Mavi kalem var mı? Mavi mavi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üçüncü bölümü ben şey oynadığımda ikinci bölüm oynadığımda üçüncü bölüm yarıda kalmıştı. Şimdi üçüncü bölümünde hakkını vereceğiz. Aşağıda bu arada boşluk var. Ve biz en üst katta oturuyoruz herhalde. Evet. Ve bu nasıl? Oo, yumurta mı kırmışlar? Yerim he. Yedim. Ne var lan? Gönder artık. Ha, göndermiş. Geç. Şimdi gönder gelsin. Mavi. Mavi mavi. Mavi mavi. Masmavi. Ev gözükmüyor. Ne var lan? Allah Allah. Yerlere bak ya. Ne var lan? O yerlere bak ya. Evet, şimdi geceli. Ne oluyor lan? Evet, şu hıyara bir yakalanalım. Sabun. Ellere bak kocaman. Sıfır metre. Biz oradan geçmezsek gelip yakalamıyor mu bizi? Mal çünkü o yüzden yakalamıyordur. Doluyor. Ne oluyor lan? Jimnastik, bombastik, bombastik hareketler yap. Kısıt. Beni nereden gördün? Beni nereden gördün? Nereden duydun? İlk önce şöyle bir yapalım da. Mavi. Yok, daha olmamış. Dolu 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 dolu. Vay be. Dertli adam. Dök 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 dök. O kadar doldurmuşuz ki yarısını yap. Vay be dert.
Ne yapıyorsun kardeş? Beni nereden gördün? Nereden duydun? Nereden gördün? Heh, tam sabah oldu. Şukur. Sen bir nereye git lan oraya? Git lan oraya. Olmuş mu? Yok. Isıt. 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 Çıngıdı çıngıdı ısıt. Isıt. Isıt. Çıngıdı çıngıdı tamam. Tamam oldu. Doldur birazcık. Glok glok glok. Ne oluyordu? Aslında üçüncü bölümde kolay. Doldur. Ya ama yani gel yakala. Küçük kalmıştı. Onlara bırakmıyor hıyardı. Nerede lan bu? Bu Dodospik nerede? Ne tekme atıyorsun lan? Hıyar. Bak doğalgazın şimdi anası ağlayacak. O değil ama nereden gördün? Beni nereden gördün? Nereden duydun? Nereden göreceksin? Mavi kalemin var mı? Hello neighbor. Hello neighbor. Abi nasıl sıcak değil ya? Evet arkadaşlar. Abi. Evet arkadaşlar, şu anda bir sıcak yan. Neden olmuyor? Heh, şimdi oldu. Çünkü içine girmişim az önce. Isıt, ısıt. Birazcık kapat. Isıt, ısıt. Birazcık. Artık ama çıkması lazım. Heh.
Gitti şükür. Saklanın beyler. Ses uzaklaş. Onunu. Bak o ya söyleme. Ben başka bir şey istemiyorum abi. Gel de yakalana şimdi. Hıy zırt o. Ne fırlatıyorsun lan? Dümbük. Düdük ya. Lan düdük ne? Gel mama. Oğlum. Wilson'la bakışıyoruz ya. Şimdi kafasına şöyle. Bom. İşte böyle vururum lan seni. O düştü ki. Gel lan yiyorsa gel gel. Yok göt. Ya tövbe tövbe. Git orada jimnastik hareketlerini yap. Git lan. Gel bak ya. Beni görürsen seni döverim. Aç şurayı da. Koş şimdi. Şuradan çıkmamız lazım. Şurayı al. Aç. Şunu da al. Şöyle aç. Şunu da şöyle koy. Buralar lazım olacak bize. Kaçmak için tabii ki. Al şunu. Koy. Koy tamam. Tamam. Şimdi şunu şey yapamıyoruz. Şunu şöyle. Da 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 bam. Açtık. Şimdi koşmamız lazım. Acele etmemiz lazım. Bu uyar çünkü gelecek. Aç şunu kardeş. Hop. Şimdi şuradan bir şey alalım.
Al artık. Alınmıyor abi. Ha dur bekle, intihara kalkışan yere gidelim. Evet. Şimdi. Ya abi. Ehem, şimdi sövmeme challenge. Bu Hello Neighbor oynamıyoruz. Sövmeme challenge. Yoksa ben bu videoda ana avrat gideceğim. Belli. Hadi çık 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 çık. Çık lan. Yer. Şimdik. Bak. Burayı çok titiz yapmam lazım. Sinirleniyorum. Oh yes. Yes. Şimdi buradan da oraya atlamam lazım. Zıplamadan da ama neyse. Kardeş. Çok zorlu bir yerdeyiz. Kardeşim. Ya geç oraya. Şunu bir şuraya bir gönderelim. Nereye gönderelim? Bunu bir şuraya gönderelim. Git lan şuraya. Zırto. Dur bekle şuraya. Bir bomba atalım şuraya. Vay be aga be. Aga be ya. Şimdi buranın içine gireceğiz bir de. Şöyle koş, şuradan dolaş. Şöyle gir. Bu mal bakmıyor ki. Koş. Lan! Ölme. Ölme, döverim seni. Ölme, o kadar geldik. Bak. Burada işte. Lan. Burada işte patlıyoruz abi. Ya çok da atlama ama. Neyse sabah oldu lan, güzel oldu. Güzel. Ne izliyorsunuz lan beni? Bir yerler. Büyüdüm diye ölmem mi gerek? Bling. Adamın banyosunda televizyon var birader. Adam sıçarken televizyon izliyor, tövbe. Şimdi bunu bir dışarıya çağıralım. Bu zırtıyor. Şimdi roket atar gönder. Pardon.
Şimdi roket atar gelir mi arkadaşlar? Şöyle roket atarı götürelim. Rotototo bom! Roket atar. Git lan oraya. Hayır. Heh, gidiyor gerizekalı. Mal bana bakacağına dışarıya bakıyor. Gelme lan buradan. Onunu Küfür etme arkadaşlar. Odin senin ne işin var orada lan? Tamam. Şimdi burası kırık mı? Yoksa değil. Burası kırık. Gerizekalı buraya açmış. Go. Aa, bu mal uyuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu benim fırsatımdır. Ama tabii ki atlayamazsam sövme fırsatımdır. Adam kontrolleri uçarak yapıyor. Şimdi adam da uyandı. Çok güzel. Bir kendimizi bir adama öldürttürelim. Bu mal uyuyordur ya. Aa, uyumuş. Benim için bir fırsat. Fırsattir bizim, bizim için. Değil mi arkadaşlar? Fırsat. Evet şimdiki. Hadi. Yes. Şükür. Atlamadan şöyle şuraya da. Tamam. Nerede durdum? Oha. Şimdi treni çalıştıralım. Tren bir çalıştı. Şimdi trene bineceğiz ama. Oğlum. Ya. Niye açılmıyor lan burası? Şimdi bir ölelim biz. Bay bay kanki dolar. <clears throat> Ölmedim lan. Nasıl? Lan ben ölmedim. Nasıl oluyor lan bu? Şimdi bak. Bu illaki buraya gelecek. Geldi ama durdu. Evet, durmadı. Şimdi buradan gidelim. Cungi cungi. Ananı. Şimdi buna binmemiz lazım. Buraya kutu koyup böyle çıkacağız buraya. Buraya da kutu koyup şuradan böyle zıplayacağız. Ondan sonra oraya da atlayacağız. Onanı. Tren geliyor.
Trene bineceğim. Hadi be kardeş. Nerede kaldın ya? Nereye gitti lan bu? Neyse. Buradan da düşüp ölürsem söverim. Bir de geliyormuş. Ezilirsen ölürüm. Niye? Geliyor kardeşimiz rahmetli. Çünkü biraz sonra okumadım ki, verdim. Verdim, okumadım. Ha. Tam yol ileri kardeşler. Bir şurayı bir turlayalım. Dur lan burada. Hayır. Evet durduk, hareket edersen seni döverim. Diyelim. Hop indik. Hareket etme ama ya. Şuradan şöyle geçemiyoruz mu? Hadi bekle, bende sandalye, sandalye var. Var ya, geçerim ben. Buraya geçmek için şey... Oh, yemin et. Yemin et. Yemin mi ediyorsun sen şu anda bana? Yeminin de yeminini ediyor. Kardeşimiz bize. Onanı uçurtturtma lan bari. Şurayı açalım. Şöyle geçelim. Ne oldu lan? Ayarlar. Çıkalım şuraya. Şimdi bize manken lazım daha doğrusu. Çünkü partiye götüreceğiz. Burası neden açık değil? Neden? Tamam şimdiki. Bug'la girdik buraya. Gerizekalı Wilson kapatmamış. Bom. Şurayı kıralım. Bir de geliyormuş. Gelemez. Dur lan. Buranın da bir çıkışı var. Boltu dedik. Aa dur bekle, orada kutu var. Ver, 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 ver. Koltuğu alamıyoruz. Ver kutu. Tutu ver. Hadi çık şuradan. Şöyle koy. Şimdi şöyle koy. Tamam. Niye zıplayamıyorum lan ben? Lan hıyarlar. Üstünde bir şey yok. Ee, niye zıplayamıyorum ben?
Bir de gel de bak da kal. Bir de gel bak da kal. Bari sen bak. Tam üçte çıktım. Ne? Ne? Giremedim. Aç orayı. Ne oldu? Durun. Tamam. Evet, şimdi trenin gelmesini bekliyorum. Ne oldu anne?
Tableti oraya koy.
Ne oldu?
Oraya koy tableti.
Ya ne oldu, ne oldu?
Sen elini oraya koy, gel bu ellerini benim gözümün önünde yıka bakayım.
Yıkadım, yıkadım, yıkadım.
Sen benim gözümün önünde yıkayacaksın.
Yıkadım Allah'ım, cinnet geçireceğim.
Koy oraya. O ne oynuyorsun?
Hello neighbor.
Tamam geç.
Evet arkadaşlar, geldi. Şükür. Ya. Evet arkadaşlar. Yeniden gelecek. Gelince açacağım. Evet arkadaşlar, geldi. Şükür. Şükür geldi. Gireceğim bu sefer. Gireceğim, burası mı? Açıl. Açıl susam açıl. Gidelim başka yerlere. Başka diğerlere gidelim. Evet. Burada bir şey yok. Adam villa yapmış. Şuradan şöyle girebilir miyiz? Dur be. Duramayız. Evet, şimdi burası neresi? Ben bir kapıyı açalım mı? Çıkalım kardeş ben buradan.
Gel buraya Selim.
Ya.
Şalgamı iç.
Ne?
Şalgamı iç bakalım.
Böyle işim ben ya. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.